Saklı Lezzetler'den herkese merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir mercimek köftesi tarifi vereceğim. Ee, mercimek köftesi yapılması biraz zor ee, bir yemek tarifi. Ee, ama bu tarife uyarsanız inanılmaz güzel bir mercimek tarifi yapabiliyor olacaksınız. Mercimek tarifi yapacaksınız. Ee, hemen malzemeleri sayalım. bir su bardağı kırmızı mercimek, yarım su bardağı ince bulgur, bir tane orta boy soğan, iki tatlı kaşığı kırmızı toz biber tatlı, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı köfte baharatı. Ondan sonra biraz karabiber ekleyeceğim üstüne. Karabiber gerçi biraz karartıyor. İşte eğer beyaz, beyaz biber varsa beyaz biber yapabilirsiniz. E, tuz ekleyeceğim. Bir e, tatlı kaşığı kadar tuz ekleyeceğim. E, iki yemek kaşığı margarin. Margarin olması önemli. Sıvı yağla yaparsanız o düzeni elde edemiyorsunuz. Bir buçuk yemek kaşığı da e, domates salçası. Eğer varsa evinizde biber salçası biraz ekleyebilirsiniz. Bir buçuk yemek kaşığına denk gelecek şekilde tuzu söyledik. E, kırmızı mercimeği kaynatmak için de iki e, su bardağı su koyacağız. Artı yeşil soğanım var. üç dört şey. Ondan sonra on on beş dalda maydanozum var. Ee, ben mercimeği yıkayıp suyunu süzdüm. O beyaz suyu gidene kadar yıkamanız gerekiyor. Şimdi iki su bardağı dediğim gibi hemen suyumuzu koyalım. Evet, iki su bardağı mercimeğimizi koyduk. Şu şekilde mercimek. Şimdi burada önemli noktalardan bir tanesini hemen söyleyelim. Büyük ocağa koymuyoruz. Küçük ocağımıza koyuyoruz. Küçük ocağa koyduk. Kapağını da kapatıyoruz. Kapağı açık bir şekilde yapmıyoruz. Aklınızda olsun, yoksa mercimek pişmez, suyunu çeker ama. Evet, su kaynamaya başladı. Bakın, hafiften olmaya başladı. Burada dediğim gibi kritik nokta bunun suyunu çektirmeden Pişirebilmekte en düşük ısıda. Az önce taşar gibi oldu. Kapağını açtım, biraz ferahladı. Ondan sonra tekrar ağzını kapattım. Ee, şimdi tekrar pişmeye devam ediyor. Yaklaşık altı yedi dakikada bu hale geldi. Ee, işleme devam. Evet, bakın şu anda suyunu çekti. Çok fazla ölmemesine dikkat ediyoruz. Gördüğünüz gibi altında halen biraz su var. Şöyle hafiften su var. Şimdi suyu görmediyseniz zaten artık ince bulguru koyabilirsiniz. Çok fazla haşlayıp da öldürmek istemiyoruz şeyleri, e, mercimekleri. Şimdi şeyin altını kapattım. İnce bulguru şöyle gezdirerek koydum. Şimdi o hafiften kalan şey de su da bu ince bulgurun pişmesini sağlayacak. Bakın çok bastırmıyorum. Burada mercimeğin yerken ağza gelmesi çok önemli. Evet. İyice karıştırdıktan sonra kapağını kapattım. Evet, mercimeğin pişmesi takribi olarak on dakika civarı sürdü. Yalnız unutmayın, küçük ocakta yapıyoruz. Ee, içine bulguru koyduk. Bulgurun da yumuşaması, o e, buharla pişmesi takribi on beş yirmi dakikayı bulacak. O arada biz iç harcını hazırlayacağız. İç harç için ne yapıyoruz? Bir tane soğanımızı aldık. Evet, bıçağı değiştirdim çünkü bıçak iyice körleşmişti. Şimdi daha keskin bir bıçak aldım. Dediğim gibi çok küçük bir şekilde doğrayacağız. Evet, soğanlarımı doğradım çok şükür. Hemen şeyi açtım. Şöyle altını gene bunu da kısıyorum ve margarinimi ekliyorum. Şimdi ben buna bir e, yemek kaşığı da sıvı yağ koyuyorum ki çünkü bu köftelerimiz daha böyle parlak parlak olsun. Sıvı yağın verdiği şeylerden, en önemli şeylerden bir tanesi de o. Parlatıyor yiyecekleri. Evet. Çok fazla değil. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımı da ekledim. Burada da şeye dikkat. Ee, soğanları iyice öldürüyoruz ama yakmadan öldürüyoruz. O yüzden büyük ocakta yapacaksanız mutlaka yarıma getirin. Ee, bunları böyle şey gibi olacak. Lokum gibi olması lazım bu soğanların.
Evet, şimdi bakın, e, soğanım böyle saydamlaştı. Ve bunu pişirmeye devam ediyorum. Bir ocağa bak, ocak kısmına bakalım hemen. Ne kadar düşük ısıda. Büyük ocaktayım. Ama yani neredeyse kısa aldım ben bunu. E, bu soğanlar iyice böyle yumuşayıncaya kadar bunu kı-, şey yapacağım, pişireceğim. Ama zamanı gelmek üzere. Zamanı gelmek üzere. Evet. Bir iki dakika daha bekleyeceğiz. Soğanlarım gayet güzel. Güzelce pişti. Şimdi hemen domatesimizi ekliyoruz. Domates salçamızı ekliyoruz. Çok fazla tutmayacağız. Yoksa domates salçası yanar. Hemen bu çiğliğini alıp, evet, çok güzel. Hemen karıştırıyorum. Çiğliğini almak da domates salçasının takribi olarak bir bir buçuk dakika falan sürüyor. Evet, domates salçamız pişerken hemen tuz, kırmızı biber, kimyon ve köfte baharı baharatlarımı da ekliyorum. Hemen bunları da böyle. Evet, şimdi karabiber koyabilirsiniz de koymayabilirsiniz. Ben sevdiğim için koyuyorum karabiberi. Şöyle hemen bir karıştırdım. Tek şeyi kapatıyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Kenara doğru aldım. Bakın, çok fazla ocakta tutmuyorum. Maksimum bir buçuk dakika, bir, bir buçuk dakika tuttum bunu. Evet, şimdi bunu da kenara aldım. Evet, şimdi bu şeyimizi, malzememizi hemen sıcak sıcak döküyorum. Yaydım. Yaydıktan sonra şöyle malzemeleri, evet, şöyle iç kısmında kalıyor mesela. Malzemeleri ziyan etmeyelim diye. Şöyle. Evet. Şimdi bunu yaptık. Çok hafifçe bastırmadan Ben kaşıkla bunu iyice çok ezmeden karıştırdım. Fark ettiyseniz elimle direkt karıştırma moduna girmedim. Çok, çünkü çok sıcak olduğu için hamurlaşmaması için. Bu şimdi böyle güzel güzel dinleniyor bir yandan. Bir yandan sosuyla bütünleşti. Şimdi geldik yeşil soğan ve e, maydanoza. Şimdi istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Öncelikle eğer çok seviyorsanız fazla koyun falan filan. Ama bunun bir şey noktası var. Optimum noktası var. Ee, ben bu şekilde koyuyorum. Ee, çok küçük bir şekilde. Bakın çok çok büyük kesmek yok. Yeşil soğanımı kestim küçük küçük. Şimdi bunu şöyle şeye koydum. Malzemenin ortasına koydum. Şimdi geldim maydanozlara. Evet. Şimdi malzemelerimizi karıştırıyoruz. Ama hani böyle gene çiğ köfte karıştırır gibi karıştırmıyoruz. Narin narin. Şekil vermeye sıra geldi. Bir tane eldiven aldım. Eldivensiz çok zor. Bilginiz olsun. Yoksa elinize yapışır, elinizi sulandırmak zorunda kalırsınız. Şöyle. Bir de marul yapraklarını şeyin üzerine koyduk. Gördüğünüz gibi parmak izlerimizi çıkartıyoruz. Şöyle yapıp şöyle şöyle yapıyorum. Parmak izlerimi çıkartıyorum. Şöyle bakın. Daha sonra böyle koyuyorum. Evet, köfteye biçim verme işlemlerimi tamamladım. Şöyle limon aralara şöyle serpiştirdik, daha böyle güzel görüntüsü olsun falan diye. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, bu tarifi uyarsanız inanılmaz güzel bir mercimek köftesi yapacaksınız. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Videolarımıza abone olmanız, kanalımıza abone olmanız bizi çok mutlu ediyor. Yorumlarınızı okumak çok mutlu ediyor. Ee, beğenip sevdiklerinizle paylaşırsanız tariflerimizi çok memnun olacağız. Afiyet olsun.